Değerli 8. sınıf öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 6. ünite Adventures, maceralar konusunun alt başlığı olan Would Rather ile Prefer yapısını inceleyeceğiz. Bir diğer adıyla tercih belirtmeyi öğreneceğiz. Would Rather yapısıyla başlayalım. Öncelikli olarak yapının formülü neymiş inceleyelim. Subject, kişi. I, you, we, they, he, she, it. Herhangi bir özne kişiyle cümleye başlıyorum. Her İngilizce cümlesinde olduğu gibi. Ardından bir fiil belirtmek zorundayım. Yani sevdiğim, tercih ettiğim etkinlikten önce bir fiil belirtilmesi şartmış. İlk cümleden bunu görebiliriz. Mesela ne diyorum? I would rather go rafting than go canoeing. Sadece I would rather rafting than canoeing demiyorum. Rafting ile canoeing adventures, maceralar konusunda birer extreme sport, ekstrem spordu değil mi bunlar? Ama tek başlarına kullanılmıyorlar. Would rather yapısı olduğu için kendilerinden önce bir fiil gitmek. Burada go kullanılmış tercihen. Ve aralarındaki yapıyı karşılaştırmayı yaparken than kelimesini unutmuyorum. Ve buradaki önemli olan kısım nedir? Şudur. I would rather'dan hemen sonra gelen etkinliği tercih ediyorum. Yani I would rather go rafting than go canoeing cümlesini kuran bir kişi kanoyu değil rafting sporunu seviyor. Daha fazla seviyor ve daha çok tercih ediyormuş. Neye göre? Kano sporuna göre. İkinci örneğime baktım. Jackson would rather climb a mountain than join a motorcycle tour. Yine motosiklet turuna katılmak, dağa tırmanmak şeklinde fiil eklemişim. Herhangi bir değişiklik yok cümlemde. Ardından I, you, we, they, he, she, it sırasıyla ben, sen, siz, biz, onlar ve o kişileriyle hepsini cümlenin başına getirebiliyormuşum. Ve bu bana neyi anlatıyor? Bunlardan herhangi bir gelse dahi cümlemde bir değişiklik yaşanmıyormuş. Aynen would rather'la devam ediyor. Go caving than ride a horse. Ata binmeyi, at sürmeyi, yani mağaracılığı at sürmeye tercih ederim. Mağaracılığa gitmeyi daha çok severim diye belirtmiş bu kişiler. Ve bu cümlelerin hepsi neydi? Pozitif, yani olumluydu. Would rather konusunda çıkarım yapabileceğimiz birincil öncül neymiş? Kişi, özne ne olursa olsun s takısıdır ya da do, does gelmesidir. Farklı bir şey yok. Her zaman cümle aynı devam ediyor. Negatif, olumsuz cümlede de aynı. Aynı cümlenin sadece negatifini yazdım. Tek eklediğim şey not olmuş. I, you, we, they, he, she, it would rather not go caving than ride a horse. Burada da olumsuz bir cümle halinde özne değişmeden hepsinde aynı kuruyoruz. Soru halinde de yine bir değişiklik yok. Sadece would başa geliyor. Would you rather go caving than ride a horse şeklinde bir soru sorabilirim.
Would rather'daki araya gelen kelime than'di ve etkinlikten tercih ettiğiniz isimden önce mutlaka bir fiil kullanmak zorundaydınız. Bunu hatırlayın çünkü prefer yapısında karşılaştırırken size lazım olacak. Prefer yapısına geldik. Prefer yapısının kuralı yine zaten cümle bir subject kişiyle başlar. Her İngilizce cümlesinde olduğu gibi. I prefer'den sonra bir noun, sadece isim verebilirsiniz. İsim vermezseniz fiil ile kuracaksınız cümleyi. Fiil ile kurmak zorunda değilsiniz. Ancak fiil kullanılıyorsa ing takısını almak zorunda durumunda demişiz. Arada to var. Would rather'da arada than vardı. Sakın karıştırmayın. Prefer yapısında arada to kullanıyoruz. Ve prefer isimle de kullanılabiliyor. Fiille de kullanılabiliyor. Prefer'ı fiil ile kullanırsan ing getirmek zorundasın. Would rather kısmında to var mı arada? Yok. Than var. İsimle kullanabiliyor musun would rather'ı? Hayır. Fiil ile kullanmak zorundasın ve fiilin ing almak zorunda değil. Ancak prefer'daki fiil ing almak zorunda. Örnek cümlelere bakalım. I prefer basketball to football. Basketbolu futbola tercih ederim. Basit bir cümle. Herhangi bir fiil ya da ekleme ing takısı yapmamışım. Sadece isim, noun. Şu sporu bu spora tercih ederim diye belirtmişim. Kevin prefers going rafting to going canoeing. Kevin ile bahsettiğimde he, she, it, o öznesinden üçüncü tekil şahıstır bu. S takısı gelmiş. Bunu unutmayalım. Ve fiil eklediğim için would rather'da go diyebiliyordum. Ancak prefer kısmında go fiilini eklediğimde going rafting diye ing'yi eklemek durumundayım. Tekrardan I, you, we, they. Ben, sen, siz, biz, onlar kişileriyle prefer s takısı olmaksızın kullanabiliyoruz. Extreme sports to casual sports. Ekstrem sporları sıradan sporlara tercih ettiğimizi belirtmişiz. Ancak aynı cümleyi he, she, it ile kurursak prefers s takısı gerektiriyor. Casual sports to extreme sports. Bu iki cümlede tercih edilen şey ne? He, she, it kısmında casual sports, sıradan sporlar seviliyor. I, you, we, they kısmında ise extreme sports, ekstrem sporlar seviliyor. Hemen prefer ya da would rather yapısından sonra, bu ortak bir konudur. İlk söylenen etkinlik ya da egzersiz tercih edilen, sevilen kısım oluyor. Bunu unutmayınız. Tekrardan geldim prefer kısmına. Negatif, olumsuz örneklere bakıyorum. I, you, we, they ile olumsuz yapacaksam, hepsini yazmamışım ama tekrar edelim, hatırlatmış olalım. Don't kullanıyorum. I don't prefer basketball to football. Aynı cümlenin olumsuzu. Ancak he, she, it ile kullanıyorsam don't değil doesn't prefer basketball to football demek durumundayım. Soru haline getirirken yine I, you, we, they, ben, sen, siz, biz, onlar kişileri için prefer basketball to football diyorum. Herhangi bir s takısı yok. Do başa geliyor. Ancak he, she, it ile soru sormak istediğimde does başa geliyor. S takısı Do'ya ekleniyor. Prefer sade kalmış. Does he, she, it prefer basketball to football demişiz. Bu konu hakkında anlatacaklarımız bu kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için hem sizleri tebrik eder hem de teşekkür ederim. Bununla alakalı bol bol kendi örnek cümlelerinizi kurmayı hem would rather'la hem prefer yapısıyla birer birer karşılıklı olarak aynı cümleyi yazmayı çalışın. Herhangi bir sorun, sıkıntı çekmezsiniz zaten. Gayet basit ve anlaşılır bir konu. Umarım sizler de iyi anlamışsınızdır. Diğer ders ve çalışma videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.